Vallahi
Aman Allah'ım.
Ay Allah.
Bu ne güzellik, bu ne tatlılık. Allah maşallah maşallah.
Hoş geldin.
Ay.
Hoş bulduk.
İsmin nedir?
Damla Geleş.
Damla, kaç yaşındasın?
9 yaşındayım.
9 yaşındasın. Nasıl naif, nasıl güzel bir sesin var.
Teşekkür ederim.
Damlacığım.
Efendim?
Mesela ben şimdi kendi adıma konuşayım. Bence hata yaptım dönmeyerek.
Bence de.
Ay.
Ulan var ya seni mıncıklarım. Vallahi hata yaptım. Katılıyorum sana. İstediğini söyleyebilirsin bana. Söyle kız.
Neden dönmediniz o zaman?
Eşek Murat de bana. <laughs>
De kız de.
De kız.
Yok yok deme deme.
Yani şöyle. Hadiseyle de bakıştık böyle birbirimize.
Evet.
Dönsek mi dönmesek mi falan, o ara şarkı bitti. Sonra çok pişman oldum. Seni görünce zaten iyice pişman oldum.
Evet fıstık.
Bir öpebilir miyiz seni?
Evet.
Gel buraya o zaman, gel. Gel. Allah'ım tipe bak sen ya.
Bu kıyafet
Sen Allah'ın prenses. Gel gel gel. Gel. Kocaman bir alkış istiyorum. İnanılmaz.
çok güzel olmuşsun ama.
İnanılmaz.
Teşekkür ederim.
Görüşeceğiz mi tekrar?
Evet.
Saçlar da.
Gel tatlım.
Anlaştık mı? Çak.
Anlaştık.
Okey.
Bir daha bekliyoruz seni muhakkak.
Evet.
Saçlar da yalnız yıkılıyor.
Saçlarımız. Evet. Sen nerelisin?
Baba tarafım Ankaralı ama Bursa'da doğdum.
Bursa'da doğdun.
Bursa'lısın.
Evet.
Nerede yaşıyorsun peki? Bursa'da yaşıyorsun.
Bursa'da yaşıyorum.
Güzel. İyi bakalım. Yine gel.
Peki.
Yine bekliyoruz seni.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Damla'ya çok kocaman bir alkış alalım.
Evet.
Damla buradan hayatım öyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>